Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, askılı saksıya buz çiçeği geçireceğiz arkadaşlar. Ben bunun köklendirmesini Kasım ayında yapmıştım. Gayet güzel köklendiler. Hatta e, ilkbahar bakımını da yaptım. Gayet güzel köklendiler. Bunları askılı saksıya geçireceğim. Bunlar satmak için çoğalttıklarım arkadaşlar. İki yoğurt kovası çoğaltmıştım. Evet, şimdi askılı saksımızı geçirmek için şöyle köklenmiş kısımlarından çıkartıyorum. Görüyorsunuz. Gayet güzel köklendiler. Şöyle koyuyorum. Ee, askılı saksı da çok güzel olacak arkadaşlar. Görüyorsunuz, bu da köklenmiş. Şunu da alıyorum. Buraya üç dört tane ekeceğim. Şöyle güzel sarkan, harika bir şekilde görünen bir şey olsun istiyorum. Görüyorsunuz, bunlar da gayet güzel köklenmişler. Evet, şu güzeli de çıkarmak istiyorum. Evet arkadaşlar, Kasım ayında köklendirince ilkbaharda hiç beklemeden direkt ekim yapabilirsiniz. İlkbaharda köklenmesini beklerken çok zaman geçiyor. Çiçek konusunda benim gibi sabırsızsanız, hemen olsun istiyorsanız, gördüğünüz gibi Kasım ayında buz çiçeği köklendirme videomu izleyerek siz de önceden köklendirip ilkbaharda da yerini alabilirsiniz. Bir tane daha çıkaracağım arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz gayet güzel köklenmişler. Yemyeşil, çok güzel durumdalar. Evet, bakalım yeterli gelecek mi? Şöyle ortalayayım, daha iyi gözüksün. Şimdi zaten bu gayet güzel çoğalacaktır. O yüzden şöyle ekelim. Bir tane de şuraya koyalım. Şunları da biraz toprağı yükselttikten sonra koyalım. Hatta bir tane daha çıkarabiliriz. Şunları alayım. Gayet güzel yayılan, aşağı doğru sarkan harika bir çiçeğimiz olacak inşallah. Bundan yirmi yirmi beş gün sonra gayet güzel büyüyecektir arkadaşlar. Şöyle toprağımı koyuyorum. Tabii biz şimdi bunu köklendirmeye bu mevsimde başlasaydık bayağı bir uzun sürecekti. Ama ben Kasım ayında köklendirdiğim için beklememe gerek kalmadı arkadaşlar. Şöyle toprak karışımında da biraz hazır torf toprak var arkadaşlar. Biraz hayvansal gübre var. Yanmış ahır gübresi. Güzel bir bahçe toprağı var. Aslında buz çiçeği sadece bahçe toprağında da oluyor. Geçen sene ben denedim. Ama askılı saksıya biraz karışım yaptım. Evet arkadaşlar. Şimdi şunları dolu dolu olsun diye şöyle koyacağım ben.
Bunu da birkaç gün gölgede beklettikten sonra, bu buz çiçeği gölgede de oluyor arkadaşlar. Güneşte de oluyor. Güneşte çok çiçek açıyor. Gölgede çiçek açıyor mu denemedim. Ama gölgede de yemyeşil gayet güzel büyüyor. Evet, şimdi şunu da nereye ekelim? Şöyle dursun. Şunu da şuraya ekelim. Hatta şöyle ekelim, şöyle yayılsın bu. Şöyle koyalım. Biraz da toprak ekleyelim. Evet arkadaşlar, bundan bir ay sonra falan bunlar gayet güzel saksıyı dolduracaktır. Bir videoda öyle çekeceğim sizler için. Gayet güzel olacaktır. Buz çiçeği bakımı çok kolay. İnsanı yormayan bir bitki arkadaşlar. Yeni başlıyorsanız veya bahçenizde, terasınızda, balkonunuzda harika görüntüsü olan yemyeşil güzel bir bitki. Ben seviyorum arkadaşlar. Evet, şuradan da şunu şuradan koparıp direkt gömebiliriz. Bu şekilde de köklenecektir. Evet. Şuradan da çıkanlar saksıyı ilerleyen günlerde dolduracaktır. Şöyle bir kontrol ediyorum. Şimdi şuradan çıkan dallar da bu ortayı kapatacaktır arkadaşlar. Burası da aşağıya sarkacaktır. Bu şekilde gayet güzel olacaktır. Evet, ekme işlemimiz bitti. Ben şimdi biraz buna can suyu vereceğim. Ve gölge bir yerde köklenmesi için ona biraz zaman tanıyacağım. Zaten köklendi ama birkaç gün yerinde alışana kadar, kökünden çıkardık çünkü yerinden. Birkaç gün yeni yerine alışana kadar gölgede bekleteceğim. Sonra güneşe çıkaracağım arkadaşlar. Evet, bunu ekme işlemim bitti. Şimdi can suyunu veriyorum. Evet, şimdi can suyunu veriyorum arkadaşlar. Şöyle her yerini güzelce suluyorum. Yapraklarını da bilerekten suluyorum. Çünkü buz çiçeği yapraklarının yıkanmasından çok hoşlanan bir çiçek arkadaşlar. Yazın ben bunu her akşamüstü yapraklarını güzelce yıkıyorum arkadaşlar. Ve çok güzel, harika bir şekilde yayılıyor. Evet, bu çiçeğimizi ektik. Bugünlük videomun sonuna geldim. İlerleyen günlerde gelişimini göstereceğim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.